Herkese selam sevgili dostlar. Bu hafta sonundan itibaren ülkenin geneline ve yüksek kesimlerine yoğun kar yağışı gelmekte. Bunun bilgisini sizlere aktarmak istiyorum. Özellikle İç Anadolu'nun yüksek kesimlerine kar yağışı ve alçak kesimlerine de şiddetli rüzgar ve soğuklar gelecek bu hafta sonundan itibaren. Özellikle Eskişehir, Bilecik, Ankara, Afyonkarahisar ve Uşak bölgelerine oldukça etkili kar yağışı bu hafta sonu bekleniyor sevgili dostlar. İzmir'de bu hafta yağmurla buluşacak. Yoğun yağmur ve sıcaklık düşüşleri İzmir'de de yaşanacak. Ege'nin belli kesimlerinde yine yağışlar etkili olacak. Karadeniz'de her zaman olduğu gibi yağışlar tam gaz devam edecek. Marmara bölgesine bakacak olursak da Marmara bölgesinde yağışlar çok etkili olacak. Özellikle kış lastiği olmayanların yollara çıkmaması meteoroloji tarafından önemli olarak kırmızı kodlu uyarı olarak kayda geçti sevgili dostlar.